Selam arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bugün 2014'ün son günü. Ben ve sevgili <laughs>
Turusan. Çok tanıtmam gerekiyormuş gibi hissediyorum kendimi, bilemedim.
size çok güzel bir sene dilemek istiyoruz. Umarım 2015 seneniz 2014'ten çok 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 daha fazla güzel, çok çok daha güzel, ikinci kez güzel dedim, mutlu ve huzurlu geçer diye umuyoruz.
Mutlu. Çok daha huzurlu.
Şimdi sözü Turusan'a bırakıyorum.
Arkadaşlar bugün güzel bir akşam geçirin. Eğlenin, arkadaşlarınızla buluşun, ailenizle zaman geçirin.
Çok oyun oynamayın. Aynen öyle.
Akşam fazla stream izlemeyin. Biz açmadık, başkasını da <laughs> izlemeyin.
Kesinlikle.
Biraz oyun oynayın ama kaçın ondan sonra. Oynamayın daha yeter. Bugün oynamayın.
Birazcık etrafınızla iletişime geçin. En azından bu akşam için.
Ve hepinize mutlu, mesut, huzurlu, sağlık, özellikle sağlıklı 2015 diyoruz.
Bir 2015 diliyor. <laughs> Planlıymış.
Lay lay lay.
<laughs> O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Yani çok uzatmaya gerek yok. Bir dakikada kısa video.
Bay bay.
Bay bay.